Bu drone kokuları ayırt edebiliyor. Koku alabilen drone arama kurtarma çalışmaları için umut oldu. Washington Üniversitesi dikkat çeken bir çalışmaya imza attı.
ये बहुत हसास होते हैं।
Smellicopter adı verilen drone çevredeki kokuları algılayabiliyor.
यहाँ मालूमात जाती है। University of Washington के Melanie Anderson.
Gerçek güve antenlerinin entegre edildiği drone modeli insan yapımı sensörlerden çok daha hızlı şekilde kokuları ayırt edebiliyor. Drone bu sayede bir güve kelebeği gibi havadaki kimyasalları algılayıp yerlerini belirliyor.
It can smell odors and follow those to the source, but it can also avoid obstacles while doing that.
Anten kokuları algılayıp kaynağa kadar takip edebiliyor. Bunu yaparken de engellerden kaçınıyor.
Drone saniyede on kez ölçüm yapan dört kızılötesi sensörüyle engellere takılmıyor. Bu özelliği drone'u benzerlerinin önüne geçiriyor ve arama kurtarma çalışmaları için gözde bir takım üyesi haline getiriyor.
In the future, this drone could be used for finding gas leaks in buildings or finding, say, unexploded I E Ds.
Bu drone gelecekte gaz sızıntılarıyla patlamamış el yapımı patlayıcıları bulmak, bina enkazlarında arama yapmak için kullanılabilir. Bu insanların hayatını tehlikeye atmayı da önler.
Güvelerden koparılan antenler dört saat boyunca canlı kalabiliyor. Antenlerin canlı kaldığı süre boyunca drone çevrede tespit yapıyor. Araştırmacılar antenleri buzdolabında saklayarak bu sürenin uzatılabileceği görüşünde.